Merhaba arkadaşlar. Elimizden geldiğince siz değerli öğretmen adaylarımızın sorularına cevap vermeye çalışıyoruz. Sizlerin sesi olmaya çalışıyoruz. Elimizden geldiğince bu konularda bilgisi olan bakanlık görevlileri olsun ya da bu konularla ilgili duyum almış kişiler olsun, onlardan bilgi almaya çalışıyoruz. Yeri geldiğinde kendimizi araştırıyoruz. Derlediğimiz haberleri size aktarıyoruz. Önümüzdeki haftalarda Erzurum'a yine seminere gitme durumum var arkadaşlar. Oraya bakanlığın mali müfettişleri gelecek. Onlara da elimizden geldiğince bu takvimi ve kontenjanın ne kadar toplamda olacağını sormaya çalışacağım. Tabii ki de yani bu kişilerin böyle şeylere cevap verme zorunluluğu yok arkadaşlar. Yeri geldiğinde tersleyebiliyorlar. Ama biz bunu göze alaraktan da olsa sormaya çalışıyoruz. En azından bir takım bilgiler, yorumlar yapması bizim için olumlu ve güzel dönüt oluyor. En azından bir yorumumuz olmuş oluyor. Bilgilenmiş oluyoruz bu konulara dair. Aklımıza soru işareti varsa onları aydınlatıyorlar belli başlı noktalarda. Yine soracağız arkadaşlar. Burada zaten ben notlarımı da aldım. Atamalarla, kontenjanlarla ilgili toplam genel kontenjan atama takvimi, işte bu 20.000 artı 10.000 mevzusu vardı. Onunla ilgili de, çünkü arkadaşlar şu anda sürekli internette bu şekilde haberler dönmekte. Yani geçenlerde de bir internet sitesinde de görmüştüm. Bakanlığın içindeki yüksek noktada bulunan bürokratların bu şekilde bir demeç verdiği söyleniyor internet ortamına. Yani birileri onlardan bilgi almış. Bu da internet sitelerine sızdırılmış diye söyleyeyim. O şekilde haberler çıkmıştı. Yani muhtemelen doğru olabilir arkadaşlar. Tabii tam kesinliği var diyemiyoruz. Kesin bir şey söylemeden. Ama bu tarz haberlerin gelmesi olumlu bir şey. Demek ki yani sona yaklaşıldığını buradan anlıyoruz. Çok uzatmayacağım arkadaşlar. Şimdi atamalarda Bu 10.000 artı 20.000 mevzusundan sonra kontenjanlarda ne gibi bir değişiklik olur diye arkadaşlarımız sormuşlardı. Elimizden geldiğince, dilimiz döndüğünce bir şeyler yapmaya çalıştık, yardımcı olalım. Bu benim daha önceki videoda yapmış olduğum tabloydu arkadaşlar. Bu tablonun şöyle göstereyim. Eksiği vardır, fazlası yoktur. Yani bazı arkadaşlarımız demiş ki kontenjanlar bu kadar verilmez, bu kadar çok fazla, yani daha az verilecek gibi yorumlarda bulunmuş. Yani verdiğiniz sayılar çok fazla gibisinden yorumlar yapılmış. Bu arkadaşlar benim yorumum tabii ki de. Benim çevremde bulunan eğitim uzmanlarından, idareci arkadaşlarımdan, Milli Eğitim'de çalışan arkadaşlarımızla yaptığımız istişareler sonucunda, araştırmaların sonucunda derleyip toparladık. Böyle bir sonuca ulaştık biz. Şimdi şuraya gelelim. 10.000 okul öncesi, 20.000 diğer branşlar olduğu takdirde ne gibi bir değişiklik olur? Arkadaşlar bu tablonun geçerliliğini daha da arttırır. Yani nasıl? Yani tablonun eksiği vardır, fazlası yoktur arkadaşlar. Çünkü burada 20.000 diğer branşlara, 10.000 de okul öncesine veriliyor. Yani bu 10.000'e arkadaşlar artık ben bu tabloya bakın %18, %21, 22 demiştik. Yani neye de tekabül ediyordu? 3600, 4200'e tekabül ediyordu. Hadi maksimum 4500 aldığını varsaysak 20.000'de. Şimdi bu diğer branşlara yansıtılacak arkadaşlar. 10.000 eğer ayrı olursa, yani şu tabloya bir daha bakalım. Buradaki minimum değerlerin ben zaten kesin geleceğini düşünüyorum. Tabii ki de bu benim yorumum arkadaşlar. Beğenirsiniz, beğenmezsiniz, inanırsınız, inanmazsınız. O sizin bileceğiniz bir şey. O ayrı bir konu. Bu tamamen dediğim gibi benim araştırmalarım sonucunda, benim yorumum. Çünkü arkadaşlar bu 10.000 artık buradan çıkıyor. Yani neydi? 30.000 atama olacaksa 10.000 okul öncesi, 20.000'i diğer branşlara şeklinde kulislerde şu anda böyle haberler dönüyor. Yani buna baktığımızda ne oluyor şimdi arkadaşlar?
Toplamda eğer bu tabloya bakarak hareket ettiğimizde 20 bini artık direkt şey verilecek diğer branşlara. Direkt diğer branşlara verildiğinde Almanca mesela %1, %1.3 dedik. Yani 20 binde artık yani 200-260. Arapça %2, 2,5, 400-500. Beden eğitimi 3, 3,5, 600-700. Yani arkadaşlar 20 binde bu okul öncesine dahil ettiğimiz yani 4000, 4500'lük kontenjanı tabii ki de diğer branşlara aktarılacak. Yani ben minimum değerlerin zaten kesin geleceği kanaatindeyim. Büyük bir aksilik olmazsa beden eğitimi %3, 3,5 demişiz, 600-700. Bilişim teknolojileri 40-60, biyoloji 120-200, coğrafya 200-260, çocuk gelişimi 20-30, din kültürü ve ahlak bilgisi 1400-1800 arası, felsefe 200-300, fen bilimleri 1000-1400, fizik 300-400, görsel sanatlar 200-300, meslek dersleri İmam Hatip 300-400, İlköğretim matematik 1400-1600, İngilizce 1600-2000, kimya, kimya teknolojisi 300-400, matematik 800, 1000, müzik 400-500. Okul öncesi arkadaşlar yeşille belli olsun diye işaretledim ben. Bunu dahil etmiyoruz artık. Onun 10.000 ayrı kontenjanı var. O konuya da birazdan gelelim. Özel eğitim 1500-1700. Ya şimdi arkadaşlar özel eğitimin şöyle bir durumu var. Yani ben notumu da aldım. 1000 civarında 60 ve üzerinde atanacak olan kişi var. Başvuran kişi var. 1000 civarında. Yani 1000 verilebilir arkadaşlar. Yani verilmez demiyoruz. Hani olmaz bir şey değil bu. 1000 verilir. Üzerindeki kişiler atanır. Zaten başvuran 60 ve üzerinde 1000 kişi var. Bu 1000 kişi arkadaşlar atanır. Burada kalan kontenjanlar diğer branşlara dağıtılabilir. Bu da bir ihtimal ya da ihtiyaç vardır denilebilir. Lisans mezunu arkadaşlar da dediğimiz gibi başarı sıralamasına göre Atamaları yapılır. 59, 58, 57'ye kadar gelir belki. 55'e kadar gelebilir. Birçok bununla ilgili yorum geliyor. Bayağı düşmüş puanları. Bunda böyle bir şey olabilir arkadaşlar. Yani bekleyip göreceğiz. Ama dediğim gibi 1000 verilip dağıtılabilir. Böyle bir ihtimal de var. Yani rehberlik %6, %7 demiş. 1200, 1400. Ya bunlar arkadaşlar ihtiyaç zaten. Yani bakanlık eğer farklı bir stratejiyle atama yaparsa, yani bu 15 atama dönemini ele alarak yaptık. Bütün bunların dışına çıkarak bir atama yapmış olacak. Ya dışına çıkarsa da arkadaşlar şurada yazdığımız branşlardan kaç tanesi olur dışına çıktı? 3 tanesi, 5 tanesi belki olabilir. Ben yine çok fazla dışına çıkacağını sanmıyorum. 3-5 tanesinde çok büyük farklar olduğunu düşünsek bile diğerlerinde arkadaşlar yine bu şekilde verecektir. Yani ya bu sayılar arkadaşlar ihtiyaç var ya, rehberlik 1200-1400. Şimdi şöyle yorumlarda geliyor. İnternette de bununla ilgili soru soran arkadaşlarımız vardı birçok. Şimdi evet, ana okullarına rehberlik normu verildi arkadaşlar. Şimdi bu açılan anaokullarıyla beraber rehberlik öğretmeni atamalarında bir miktar artış olabilir. Bu mantıklı. Biraz daha 1200-1400 buna yani çok fazla demiş bazı arkadaşlarım. Bence fazla değil. Şimdi açıldıkça anaokullarının yapımı devam ediyor. Sınıflar açıldı fakat sınıfların açılması rehberliği çok fazla etkilemeyecek. Daha çok anaokulları açıldığı zaman buralara rehberlik normu veriliyor. Her anaokuluna bir tane veriliyor. Tabi verilmiyor da veriliyor. Öyle söyleyeyim. Bazılarında hala yok, bazılarında var. O yüzden dolayı ama açıldıkça en azından o sayı da artacaktır diye düşünüyorum ben. Yani olumlu etkileyecektir anaokullarının açılması. Sağlık hizmetleri 20-30. Yani sınıf öğretmeni mesela etkilenirim diyor. 20 binde arkadaşlar 3000, 3600, yani çok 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 makul bir rakam. Öyle söyleyeyim. Yani sosyal bilgiler 300-500.
Daha da artabilir. Tarih 300-500, teknoloji ve tasarım 100-200, Türk Dili ve Edebiyatı 2,5-3, 500-600 demişiz. Arkadaşlar eksiği vardır, fazlası yoktur. Daha da artabilir. Çok soru geliyordu Türk Dili ve Edebiyatı ile ilgili. Şimdi 20 bin verilince arkadaşlar bu okul öncesinin %18-22'lik dilimi diğer branşlara dağıtılacak. Yani bunun eksiği vardır, fazlası yoktur. Ben bu şekilde düşünüyorum. Türkçe 1000, 1200, aynı şekilde yiyecek içecek hizmetleri zaten 40-60. Bu şekilde arkadaşlar, sorunuz varsa yine sorabilirsiniz. Elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Başka konu var mı bakalım. Şu anda bu kadar arkadaşlar. Sağlıklı günler dilerim hepinize.